Fazlul alimi alel abidi, hadis-i şerifte alimin abidden üstünlüğü. Kefadli ala ednakum. Benim sizin en aşağınızdan üstünlüğüm gibidir. Ben sizin en ednanızdan ne kadar üstünsem alim abidden o kadar üstün. Şimdi burada da alim sırf bilecek de hiç ibadet yapmayan, abid de sırf ibadet yapan. Böyle de mana verilmiyor. Ya nasıl mana veriliyor? Alim ibadetlerinde yapıyor fakat ilim üzere yapıyor. Abid ise cahilin sofusu meselesinden ilimsiz yapıyor. İşte bilerek ibadet yapan, bilmeden yapandan ne kadar üstün? Benim sizin en aşağınızdan üstünlüğüm kadar üstün. Bunu demek istiyor. Ee, yoksa tabii ki sadece alim hiç amel etmiyor. Öte taraftan adam sabaha kadar ibadet ediyor. Bu alim o ibadet edenden üstün anlamına da gelmiyor. Çünkü alim de ibadet etmezse Allah'tan uzaklığı artar. Ancak ibadetlerden de maksadımız nedir? He? Farzlardır, vaciplerdir. Yani mecburi olan ibadetlerdir. Tabii ki sünnetler, müstehapler de buna girer mi? Girer. Ama ve lakin mesela fıkıhta ne diyor? Ee, eğer fıkıh ilmiyle e, bir şeyle uğraşıyorsa, yazdırıyorsa, yazıyorsa şey falan, fetva sorana cevap veriyor, millet gelmiş falan, o zaman sünneti bile, namazın sünnetini bile kılmasa müsaade veriyor. Niçin? Yaptığı iş, yani o arada yetiştiremiyoruz. Cemaat farza duracak, duruyor. O arada orada birisi de gelmiş bir sual soruyor. O da fıkıhçıdır, fetvasını veriyor. O adama fetva vermesi daha önemli. O adam geçti gidecek. Anlatabiliyor muyum? Bazı meselelerde. Şimdi e, onun için herkesi de her şeyle kıyas yapmayın. Yani bazı alimlerin her hareketlerine bakıp da efendim, aa bu nasıl alim ya? Ne oldu? Ben kuşluk on iki rekat kıldım, adam iki rekat kıldı. Ya on iki rekatı senin on ikinden üstündür. Veya kılmadı. Ya farz değil, vacip değil. Diyelim kılmadı. Neyle uğraşıyor? Uğraştığına bak. Eğer yemek, içmek, yatmak, keyif etmekle uğraşıyorsa tamam. Ama ilimle uğraşıyorsa, o anda ilimle uğraşan adam eftal bir iş yapmış oluyor seninkinden. Sen nefsine çalışıyorsun, o ümmete çalışıyor. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Önüne gelen hemen hocaları da beğenmemeye başlamayın.